Mustafa Koç Türkiye Yat Şampiyonası'nda bugün yapılan final madalya yarışıyla şampiyonamız sona erdi. Öncelikle katılan tüm ekiplere, sponsorlarımıza, Milta Bodrum Marina'ya ve tüm emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yarışlar yaptık. Final yarışı da harika bir yarış oldu. Madalya yarışının bu formatta ilk defa Türkiye'de denedik ve başarıyla sonuçlandı. Trofe şampiyonu Şakşuka'yı tebrik ediyorum.
İki gün sonunda madalya törenine hak kazanan tekneler bugün final yarışına çıktılar. 12 teknenin bildiğiniz üzere katılımı gerçekleşti. Zaten beklediğimiz üzere zor bir start oldu. Rüzgarın yönünü itibariyle biz şamandıra değil komite tarafından çıkmayı tercih ettik. Ve buna uygun pozisyonda yakaladık. Zamanlamamız iyiydi. Sanırım start saati çaldığında 1 ya da 2 saniye yakınındaydık hattın. Akabinde rüzgarın bizi götürdüğü yöne gitmek her zaman doğru kural olduğunu düşünecek olursak aslında bu kuralı uyguladık. Rakiplerimiz tabii ki parkur boyunca gözeterek bizden hızlı teknelerin açtığı farkı hesaplayarak devam ettik. Bugün esen havanın şiddeti bizim teknemizin ve ekibimizin özelliklerine uygun bir süratti. Sanırım sıfır hatayla yarıştık diyebilirim. Zaten mevcut yarıştığımız filonun içerisinde kalan bu 12 tekne hata payı artık çok az olan tekneler. Senelerdir bu işi çok düzgün, çok doğru yapan rakipler. Organizasyon komitesi gerçekten bana göre çok doğru işler yaptı. Hakem komitesi elinden geleni son noktasına kadar iyi şekilde gerçekleştirdi. Buna gönlümüz ferah. Bunu gerçekten kupayı aldığımız için değil, daha ilk gün itibariyle söyledik, söylemeye de devam ediyoruz. Umarız Türkiye'deki yarış kalitesi bu şekilde artarak devam eder. Milta Bodrum Marina'ya, federasyonumuza, organizasyona emeğe geçen siz medyadaki arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz.